Arkadaşlar, yakın dövüş sporları ile ilgili uğraşan herkes için dişlik çok önemli. Hatta sadece kum torbasında bile çalışıyor olsanız dişlik takmanız ağız ve diş sağlığınız, yanak sağlığınız açısından çok önemli. Gelen dişlerimiz öncelikle bu şekilde şekilsiz olarak geliyor. Bunu biz şimdi ağzımıza uygun bir şekil vereceğiz. Şekle sokmak için önce dişliğimizi olduğu gibi bir kabın, cam kabın içine koyuyorum ve üzerine sıcak su ilave edeceğim. Yalnız bunun öncesinde tabii sıcak suyumuzu ve soğuk suyumuzu hazırlıyoruz. Ben hepsini, bütün hazırlıklarımı yaptıktan sonra çekime başladım. Sıcak suyumuzda bir 10 saniye kadar bekletiyoruz. Tabii bu değişik dişlere göre farklı anlatılıyor olabilir. Kimilerinde 20 saniye, 30 saniye olduğu söyleniyor. Ama ben 10 saniye kadar bekletip ondan sonra soğuk suyu alıp 1-2 saniye soğuk suda bekletip, yani ağız sıcaklığına gelinceye kadar, ondan sonra dişliği ağzımda dişlerime göre şekillenmesini sağlayacağım. Şimdi kaynar suyu üzerine, sıcak suyu üzerine döktüm ve maşamı da hazırlamıştım zaten elimi yakmamak açısından. Şimdi bir 10 saniye olmuştur herhalde biz konuşurken. Şimdi dişliğimi alıp soğuk suya koyuyorum. 1-2 saniye soğuk suda bekledikten sonra alıyorum ve ısırıyorum. Evet, çıkartıp tekrar kaynar suya atıyorum. Sıcak suya atıyorum. Pardon, soğuk suya atmışım. Çıkartıp tekrar kaynar suya atıyorum ve tekrar şekillendireceğim. Böylece hiçbir şekilde ağzımdan antrenman esnasında ya da müsabaka esnasında çıkmayacak. Evet, tekrar soğuk suya koyuyorum ve tekrar alıp ısırıyorum. Evet. Böylece dişliğim tamamen kendi ağız şeklimi almış oldu.